AutoCAD'de çizim yaparken sayfaya imaj resmi almak istiyorsak Attach kısmından alırız. Attach'e tıkladıktan sonra şu şekilde uzantıları filtreyebildiğimiz veya hepsine açık olsun diyebildiğimiz bölüm var, tip bölümü. Ve geldik mesela masa üstünden şu imaj resmini seçtik ve open dediğimizde açılıyor. Ön görüntü olarak burada gösteriyor zaten. İmajımızı nereye yerleştireceğiz? Şuradan şu büyüklükte yerleştireceğiz diyoruz ve resmimiz geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bu resmimize tıklayarak ileri geri taşıyabilirim. Bu zaten bunu biliyorsunuz, büyütüp veya küçültebilirim. Veya bunun değerleriyle oynayabilirim Adjust bölümünden. Hangi değerlerle oynarım? Adjust'a geldikten sonra kendisine tıkladım resme ve onay verdim. Yani Enter dedim. 3 opsiyonumuz var. Brightness parlaklık değeri var. Fade solma değeri var. Şuradaki mesela karanlık bölgeleri daha karanlık veya daha açık yapabilirim. Ve de kontrast değerimiz var. Örneğin kontrast değerimize geldik, tıkladık. 50'ymiş. Ben bunu 80 olmasını istiyorum dedim. Enter dedim. Bakın daha netliği değişti parçamızın. Resmimizin pardon. Ctrl Z dedim, geri geldim. Adjust'a tekrar giriyoruz. Resmi seçip Enter diyoruz. Fade solma. Şu an solma sıfırmış. Ben bunun solmasını arttırıyorum. 20 diyorum. Bakın daha solgun bir resim ekranımıza yerleşmiş oldu. Şimdi bunu kendi sayfanızda, yani kendi bilgisayarınızda uyguladığınızda daha net göreceksiniz bu komutların ne işe yaradıklarını. Ekrandan şu an bunun solduğu belki de çok fazla belli olmuyordur. O yüzden ricam kendi programınızı açıp kendi bilgisayarınızda bunu uygulamanız. Tekrar tıkladık ve brightness değerini de veriyorum. Parlaklık 50'ymiş. Ben bunu 80 olsun dedim. Enter dediğimde bakın daha parlak bir resim elde etmiş oldum. Veya tam tersi Adjust'a tekrar girelim. Seçelim ve Enter diyelim. Brightness değerini 50 değil de 20'ye düşüreyim. Bakın daha karanlık oldu. Yani parlaklığı ışığı tamamen neredeyse almış olduk. Bu şekilde resimlerimize düzenleme yapabiliriz. Genelde bunu gel tıkladığımda ve Enter dediğimde kontrast 50'dir, Fade 0'dır, Brightness da aynı şekilde 50'dir. Bakalım 50 tamam. Geldim tekrar girdim. Fade değerim 20'ymiş, bunu gelip 0 yapalım. Adjust'a tekrar girip bunu tıkladım. Brightness değerim de 20'ymiş. Bunu gelip 50 yapalım. Resmimin orijinal hali elimizde oldu. İstersek bunları daha büyütebiliriz veya şu noktalardan küçülterek şu şekilde sağlayabiliriz. Şu an büyütelim veya küçültelim. İkisi de mümkün. Nereden çağırıyoruz dedik, tekrar söyleyeyim. Attach kısmından çağırıyoruz. Adjust'tan da getirdiğimiz resimleri düzenleyebiliyoruz AutoCAD 2013'te.